iki yüz elli pingle oynanmıyor, denedim.
Kanka şu an doksanla oynanmıyor. Ne kaybedeceğiz? Arada çok fark yoktur.
Harbi ya.
<laughs> Be <laughs> Belli sayıdan sonrası önemli değil benim için.
Bu arada oluyor. <laughs> Belli bir yerden sonra ping e, F P S düşürüyor. Öyle bir saçmalık var.
P U B G kanka. Devam.
Hmm. Biz aptal Asyalı şey Avrupalılarla devam edelim. Burayın içine geçiyor adam, bekliyor sadece.
Ben iyi inemedim bu arada.
Şöyle.
Şuradaki delikten ineceğim mecburi. Oraya indim işte.
Hoş geldin kanka.
Vura vura gidiyor adam amına koyayım. Altta diğeri. Oynayacaksın mı ona göre geleyim.
Hmm, oynayacağım.
O ne lan, tek ata ata gidiyorsun?
Neydi bu?
Tek atıyor kanka.
Neydi kanka, anlamadım ben de.
Bizdeki tek atıyor kanka.
Bizdeki tek atıyor kanka anası.
Eee shut the fuck up, ananı sikerler.
Siktir lan.
Siktir git lobi hadi.
<laughs>
Ananı da tek atmamı istemiyorsunuz hadi. <laughs> Neydi bu diyor ya bir de.
Pompalı işte kanka, çalışıyor çalışmıyor. Neye takılıyorsun? Pompalı bu. P U B G. Neye takılıyorsun yani? Oynayacaksın mı?
Yok şu an değil.
Çatı mı? Ona göre. İşaretin mi?
Yok, ilk kattaydı.
Tamam.
İlk kattaydı hemen.
Tamam. Burada. Anana uğradım, neyim ben, basketçi mi?
Çektin mi onu?
Yok, çekemedim ama. Galiba bu girecek kanka.
Ha gayret. Zorlasan girecek. <laughs>
Burada bir tanesi. <laughs>
Ne yaptın adamı V S'de killini mi çaldın?
Kanka, sık. <laughs> Evet.
Ne oldu lan?
Flare gun var bu arada. Evet evet, direkt senin dediğin gibi oldu. <laughs> Adamın hiçbir şeyi yoktu. Çatıda pusmuş. Birisi onu vurmaya geliyordu. Dedim hoca öyle olmaz. Ben vurayım. Vur şunları alsana.
Ne yok kanka?
Ee, bir şeyler ya. Adını unuttum.
Boşver onları ya.
Ben iyi.
Bir daha pikle o zaman.
Bu kim vurdu lan?
Kadar rahatsız edici adam.
Geliyorlar galiba yanlış duymadıysam.
Yani
Yo. Kitin var mı?
var var atacağım.
Çok iyisin. Bomba yatamadı bu arada. Nakına vurdum bir iki tane. Furkan Rammus'la zaten sinirlenmeye yer arıyor.
Dondu. Oyun dondu. Ha.
Sıkıntı yok, iyisin. Ha gayret, biraz daha kötü loot olursa söveceğim.
Oyunun buz bastım.
Basmış evet.
Buz bastım basmış ama envanterimde de geri duruyor.
Basmış. Kanka şu karşıyı vurmamız lazım. Bir de bana scope lazım. Şu.
Kanka al dördüm var.
Harbi mi? Versene.
Tanıtım şuradan.
Bunun içinden sıkıyor. Nak oldu.
Nak yedim mal. <laughs>
O kiti bana bıraksana. <laughs> Adam haber yapıyor amına koyayım.
İçeri gir, içeri gir, içeri gir.
İyiyim ben. Değilmişim, cam var. İyiyim. Safe misin?
Az daha safe değildim de.
Nak oldu. Ama nereden nerede oldu? Sol altımızdaki. Ben de sağa vurdum bayağı bir. No!
Gelsene.
Bir saniye. Şuradan dolanmam lazım. Beni vurur o. Sağ odada şunda. Ben biliyorum adam yerini. Eğim koydum.
Dışarı atladı. Üstte.
Çok korktum oğlum.
Bırakmam sana onu. <laughs> Uğur'u sana bırakmam kanka. Adam geliyor.
Nereden?
Lan senin sesini almışım. Ne ara uzaklaştın oğlum benden? What the fuck?
Kanka ben buraya geldim ortayı tutmak için.
Tamam geliyorum ben sana.
Az önce bir step attım ortaya var ya <laughs> çocuk bir daha pikler mi bilmiyorum.
Ona beraber bakak. Arabayı aldım onu adamların içine bıraktım.
Donmasa oyun yine dondu. Warp'tan dolayı oluyor ya belli.
Önümde sövüyor. <laughs> Sen küfür yemekten hoşlanıyorsun herhalde Furkan.
Var mı biraz yedi altmış iki?
Attım oraya.
Top yoktu zaten.
Dağıtarım ha bu arada. iki yüz tane daha var.
Yine yeter.
Player gun'ım ver ha.
Ortaya ne yapalım? Ne yapacağız?
En sollu şuraya doğru oynayalım işaretimi.
Bir saniye.
Allah Allah.
Koş koş sağa koş.
Dur. Body shot'lı. Evin içinde. Şunun içinde.
Sakin oyna, ben alttan oynuyorum.
Tamam. Artı bir daha var. Oynadın ha. Vallahi helal olsun.
Kitim yok, kitim yok, kitim yok.
Al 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 al.
Altta bir takım daha var.
Are you sure? Aynen.
Yes yes.
Mal amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Siktir git ya. <laughs>
Evet.
Kafasına kafasına basket kanka.
Tap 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 tap.
Kanka level üç çanta var. Ee, flare gun atıyorum.
At.
Benim hiçbir ihtiyacım yok ya. Dur lan bandaj aldım yanlışlıkla.
Dostum yok.
Al.
Tamam.
Gel şunları oynayak.
Bir player gun.
Geri döneriz.
Y- yedirmem bak başkasına ha. Baştan söyleyeyim.
Aa yok, safe değilmiş zaten. Onlar gelecek. Burada oynayalım.
Sen orada kal, ben şunlar şu arkamızdakindeyim. Ortadayım.
Dikkat et, adam sızmaz.
Kanka sızarsa yapacak bir şey yok. Beni kurtarırsın sen ya. Kurtarıcı Uğur. Motor geliyor.
Yok.
Nereden geliyor? Gidiyor.
Yoldan. Yanına gelelim.
Millet kafayı yemiş gibi oynuyor ha bu oyunu. Pek akıl sağlıklarının yerinde olduğunu düşünmüyorum ben. Adam geldi. Adam geldi.
Bekle.
Lan bomba çektim oraya, gitme.
Bot olabilir mi?
İki e, kaskışı iyiydi kanka.
Galiba.
Desenli falandı. Beraber düşelim, düşelim aşağıya. Dur geldim.
Böyle bot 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 bot.
Bot mu? Kaskı iyiydi. Kaskı iyi miymiş lan o? Botmuş lan orada.
Gel.
Dur drop geldi. Gitme gitme.
Al al dur oradan.
Anasının yanına düşüyor ama kanka.
Adamlar önümde.
otuz saniye içinde drop'u alıyorum, koşuyorum.
Nasıl lan? Bir canı var. Tüh.
En sollu mu diyorsun sen?
Adamların üstüne doğru çıkmak mantıksız biraz da o yüzden.
Bak bunlar doğru kararlar işte Uğur. Bunlar absürt doğru kararlar.
Sağ ayağım uyuştu, sol serçe parmağım uyuştu, oturma pozisyon.
Sana bir şey diyeyim mi? Benim de sağ kolum, omuzum çok kötü durumda. Geçen ağaç kırarken ben biraz incittim. Şişti kolum.
Ee, hatırladım.
Kolum şiş. Tek kıpırdatamıyorum kanka. Sadece bileklerim oynuyor şu an. Sıkarsak sağa bakmasın. Tekneyle geç olan herif buraya gelecek, buraya gelecek.
Bu ne?
Bize geliyor. Hayır, hayır. Nasıl yani lan?
Nak. Burası kaldı sadece işaretin.
Gider odaya. Sağ tepene dikkat et yeter.
Aynen aynen. Ben biraz geri çekildim.
Geçemez o oraya hiçbir şekilde, sorun yok.
Koşuyor. Koşmadı, vazgeçti. Hala kayada. Kanka bir şey olursa aşağı atlayacağım senin sol altına.
Koşamaz ona, çok piklemesen de olur. Fenaydı.
Kayada. Nak. Ağaçta.
Görmüyorum. Z basmış orospu evladı.
Of.
üç x üç x'e zor vuruyordum.
Of. Çok gerildim.
Kanka Z basmış, ben de adamı arıyorum.
İt ya, kayadakine bir dönmüşüm.
Ben de diğerine döndüm. Ya geç döndüm ama üç x sayesinde geç döndüm.
Allah'tan şey sıkıyor bu arada. M on altı A dört M K olsaydı daha çok hasarı vardı onun. Olabilir belki. O iyi olur benim için.
Buraya araba durmuş. Seni bekleyeceğim biraz.
Bu araba bizi oyalar.
Aha.
Tepeye oynamışlar.
Oley.
Tamam.
Tabi tabi herkes safe oynuyor da.
Neydim yok.
Güzel.
Wipe'ladı lan herif. Arkalandı. O da öldü. Görmüyorum ama. Sana yaklaşmam lazım. Beni görmüş. Yerde mi yatıyor oğlum o? Ben niye görmüyorum onu?
Sakin ol, arka, arkalıyorum ben.
Tamam, ben bustayım.
Biri ağaç.
İkisini de görmeyen ben.
Sana kaçacağım. Ay, iki takımın arasında biri bir yana bir yana sıkıyor. Sollayın sollayın sollayın, buradan çıkma.
Ev çok kötü aç ama bizi vurur ev. Ev alırsa.
Olmaz.
Ki alacak.
Onlar fightlayacak, onlar fightlayacak, sakin ol.
Karşıya geçelim biz direkt kulübeye.
Geç geç geç.
Boost'un varsa atsana bana.
Ananı avradın.
Çok iyisin. Nesin lan sen?
Ne bileyim kanka, devam ya. <laughs> Gaza geldim. <laughs> Buradan oraya o sprey neymiş? Kankam. Nakı çektim.
Daha var. O circle dışında.
Biri daha alan öldü. Bu mu sence o?
Yok o değil. Bilmiyorum ya, gel safe'e geçelim. Bunlarla uğraşılmaz.
Koş koş koş. Tamam, yerini öğrendik.
Tamam, last da onlarda zaten. Last da orası.
Bir tane camper var, onu unutmamamız lazım.
Arkamızdan gelebilir. Gelsene ben de direkt.
Kanka kapıyı suratıma kapattım. Amına koyayım.
Pardon, pardon, pardon.
Ben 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 kendime kapattım. <laughs> Kendi suratıma kapattım amına koyayım.
İniyor şuradan, iniyor şuradan.
Gördüm onu.
Kapıyı kapatmayacağım, gel.
Nereden denedin kankam sen?
İstersen sık, istersen sıkma. Şunun arkası iki hitli. Arkadaşı da var orada.
Yok yok, herhalde body shot attım ya çatı yerine. Göremedim. iki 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 bu arada knock oldu.
Nak var, nak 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 nak.
Arkadaşına koşuyor. Lan tellere çarptı benimki.
Gel. Benimle gel, benim arkamda oyna.
Koştum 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 koştum.
Karşılıklı knock aldılar galiba. Taşlarda oynadık mı biz de ya, sorun yok.
Sağ taşın bende.
Helal. Koşacaklar üstümüze, boost'unu fulle bekle.
Wipe oldu. Wipe oldu.
Sol kaldı, sol kaldı. Bekle bekle, koşacaklar.
Bomba orada patlamadı mı?
Tam bomba sağda patladı, sağ wipe'landı, sol kaldı.
Ha tamam, anladım ben ne demek istediğini, tamam.
iki iki yani. Birini noklarsın zaten gördüğün gibi. Tap tap.
Daha onlar beni önce görmesin ya, tek derdim o.
O tepeden indirecekler sadece.
Sağ açıları var mı kanka? Ben bu şeyi bilmiyorum.
Niye olmasın, niye olmasın, niye olmasın.
Ki muhtemelen onu yapacak.
Dümdüz gelir bence.
Alana düştü.
Safe'e düştü. Mal.
Ya sıçayım kafanıza sizin ya.
Ne olur böyle bitmesin şu oyun ya.
Az daha düşüyordum lan. Teksin.
Saldım sana, oynasana.
Yok şeyim, kitleyim. Riske atamam ya.
Eline sağlık. Allah aşkına kaç tane leş var?
on bir.
dokuz. yirmi leş.
yirmi. Üst düzey oyun.
YouTube.
<chuckles>
<laughs> YouTube.
O yerdekilere ne döndük ya?
<laughs> Orayı, <laughs> orayı benim kameramdan izlesem var ya.
<chuckles>